Bugün sizlerle birlikte yine bir pet takası yapacağız. Ama bu pet takası benim bir önceki videomda e, benimle pet takası yapmak isteyenler yorumlara ismini yazsın demiştim. Bir tane arkadaşımız Zeynos diye o bana e, benimle pet takası yapmak istemiş. Ben de ona istek atmıştım. Şöyle şurada sıfır gün önce aktifmiş. Bakalım. Şu an çevrim içi. Hemen dünyasına gidiyorum. Ona takas yapıp hediye vereceğim. Benim videolarıma yorum atmanız benim çok hoşuma gidiyor. Benim bu videoma yine yorum atanlara pet takası yapacağım. Şu an kızı bulmaya çalışıyorum. Kız yok. Başka bir dünyaya yaşamış olabilir. Evet, başka bir dünyada. Hemen kapatıp orada açıyorum. Arkadaşlar kız takas bölümündeymiş. Şimdi kıza bakıyorum. Kız Zeynos'tu. Heh, burada burada burada. Kız burada arkadaşlar. Heh. <laughs> Mutlu oldu herhalde. Bir tam anlayamadım. Kız benim videoma yorum attığı için ona güzel bir hayvan vereceğim. Merhaba demiş. Çok büyük hayranım diye. Merhaba. Ben de kalp atayım. Teşekkürler yazalım. Kız çok tatlı bu arada. Teşekkürler yazıyorum. Teşekkürler. Sana bir hediyem var. Kız çok tatlı. Onun da bana bir hediyesi varmış. <laughs> Çok tatlı. Ay. Bu arkadaşımız gibi birçok arkadaşımla takas yapmak çok isterim. Hangi sadık dostu istiyorsun diyor. Herhangi yazayım. Gönlünden ne kopuyorsa.
Tamam, kabul ediyorum. Çok tatlı. Bir daha ben, onun da bana bir sadık dost takası neden? Böyle bir şey koyayım. Mavi kirpi koydu. Herhalde onun hediyesi de buydu. Ay teşekkür ederim. Arkadaşlar bari bu e, takipçimle videoyu kapatmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arkadaşımız gibi e, videolarıma yorum atanları da <laughs> dans ediyor. Videoma yorum atanları da e, aynı şekilde takas edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.